Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz ve Ripple birimlerinden bahsedeceğim. Olası senaryolarından bahsedeceğim, desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğim. Nerelerden alım yapılabilir, ne tarz işlemlere girilebilir, nerelerden satılabilir, bunlardan bahsedeceğim. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz, Chiliz ve X R P yatırımcısıysanız, çünkü kanalımızda en çok paylaştığımız içerik bunlar gördüğünüz üzere, lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle Chiliz ve X R P'den önce Bitcoin'den bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü en son beş gün önce bir piyasa analizi yaptık. Zaman geçti. Yeni senaryolardan bahsetmek gerekiyor artık. Anlık olarak yüz on yedi bin altı yüz otuz civarlarında işlem görmekte. Bu arada bu süreçte Telegram kanalına destek verdik. Sadece video atmadık. Hemen altımızda yüz on altı iki yüz ve yüz on yedi yüz yetmiş civarlarında bu bantlarda bir destek alanı var. Buranın kırılması durumunda yüz on bir bin dolar civarlarına doğru bir düşüş ihtimali söz konusu ki anlık fiyatlandırmaya göre de hemen hemen yüzde beş ile yüzde yedi, yüzde yedi arasında bir düşüşe tekabül ediyor bu. Bu yüzden dikkatli olmanız gereken bir senaryodayız. Olası bir yükseliş senaryosunda hemen yüz on sekiz bin dört yüz, yüz on sekiz bin beş yüz civarlarında çok kuvvetsiz, gerçekten kuvvetsiz bir direnç noktamız var. yüz x kaldırış, e, yatırımcılar için yüzde bir nokta otuz birlik bir hedef. Mantıklı bir hedef olacaktır açıkçası. Bunun aşılımıyla beraber de yine all time high noktası olan yüz yirmi üç bin dolar civarlarına doğru gitmek isteyecektir. Fakat açıkçası bence yön birazcık negatif bir, e, senaryoda. Neden? Çünkü bugün enflasyon verileri açıklandı değerli izleyenler. Aylık ve yıllık olarak, e, C P I açıklandı yani. Yıllık enflasyon değeri maalesef beklenenden yüksek geldi. Beklenen yüzde iki nokta altı idi, iki nokta yedi geldi. Bunun sonucu olarak da maalesef faiz indirimlerinin süresi birazcık uzadı. Yani daha geç artık faiz indirimlerinden bahsediyor olacağız. Ben açıkçası Ağustos'ta, Eylül'de faiz indirimi gelebilir diyordum ama bu artık Ekim, Kasım, belki Aralık'a doğru ertelenmiş, belki daha da geç, e, bir senaryo ertelenmiş de olabilir. Gerçi iki bin yirmi beş yılı içinde bir faiz indirimi bekliyorum en azından ben şu anki verilere göre. E, enflasyonun yüksek gelmesi de faiz indirimlerini geciktireceği için kripto, yani daha doğrusu riskli varlıklar için negatif bir durum yaratacaktır bu. O nedenle negatif bir hareketin ben daha ihtimalli olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber yüz on bir bin dolar civarlarında da biriken likidasyonla da düşüş ihtimali daha da güçleniyor açıkçası değerli izleyenler. Bu nedenle dikkatli olmamız gereken alandayız.
Açıkçası olası bir kırılımda yüz on bir bin ben kesinlikle bekliyorum. Short için çok da uygun bir alan olacaktır diye düşünüyorum. Genel anlamda şu an hani yüz on dokuz bin dolar üzerlerine kendisini atmadığı sürece, özellikle üzerinde hacimli dört saatlik kapanışlar yapmadığı sürece yüz on bir bence bir sonraki negatif senaryodaki hedef. Yani negatif senaryo gerçekleşecek. Bu negatif senaryodaki hedef benim bir sonraki beklentim açıkçası. İlk hareket bence yüz on bir bin dolar civarlarında olacak. Şimdi bugün Chiliz ile başlayalım. Anlık olarak sıfır nokta sıfır kırk civarlarına doğru çıktı. Pozitif bir durum, gerçekten beklediğimiz yükselişi artık yaptı. Yani yirmi iki Mayıs hatta on üç Mayıs'tan beri durmadan düşen bir Chiliz var burada. Hatta bir düşüş trendimiz vardı, hatırlayacaksınız. Böyle bir düşüş trendimiz vardı. O kadar güzel, o kadar rasyonel, teknik analize uygun bir yükseliş yaptı ki burada. Ben taşıma, e, aşamasındaydım. O yüzden değerlendiremedim. Fakat şu fake ile beraber destek alanının en altına düşüş. on numara bir hareket. Sonrasında buradaki uzun zamandır gelen düşüş trendinin, mavi çizgiden bahsediyorum, aşılımıyla o senaryodaki direncin en alt noktasından red, düşüşte hem trend alanı hem destek alanının en üst noktasından minik bir yükseliş, tekrardan o desteğin en üst noktasından destek alıp yukarı doğru çıktı. Şimdi tam şu mum değil, şu mumla beraber gerçekten biraz daha hacimli olsaymış yüklü miktar long geridirmiş yani. Veya şu mumla beraber buradaki direnç de aşıldı. Yani şununla beraber gerçekten çok ciddi long açılırmış. Nereye kadar? sıfır otuz sekiz, sıfır otuz yedi, yetmiş civarlarını deneseydik de yüzde beşlik bir hareket, yüzde beşlik bir açtığımız yönde işlem olacaktı. on numara beş yıldız bir hareket olmuş olacaktı. Buranın aşılımıyla beraber de zaten hemen hemen yüzde on ikilik bir yükseliş daha yaptı. on numara beş yıldız. Şu anki verilere göre eğer Bitcoin negatif yönlü bir hareket yapmazsa, dominans yüzdesi uçmazsa, total iki gıcık bir yerden red yemezse açıkçası yine tekrardan sıfır nokta sıfır kırk yetmiş civarlarının ben deneneceğini düşünüyorum. Fakat az önce Bitcoin incelerken söylediğim gibi bence yüz on bir bin dolarlarına doğru bir düşüş ihtimali olduğu için Bitcoin'de benim fikrimce yön negatif. Fakat şimdi tam bu alanda, az sonra verileri de söyleyeceğim sizlere. Tam bu alandayken long yönlü veya short yönlü işlem açmak bence çok doğru değil. Çünkü çok aradayız. Yani bir sonraki mumda bu da olabilir. Bir sonraki mumda bu da olabilir. Bu da ise bile şöyle bir hareket gelebilir. Bu yüzden direncin testi veya desteğin, desteğin testi denenmesiyle beraber çok daha mantıklı hareket açılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tam bu alandayken Açıkçası işlem açmak çok da mantıklı değil. Şimdi kendi kodladığımız indikatörü açacak olursam burada söylemek istediğim bir şey var. bir saatlik, iki saatlik ve sekiz saatlik zaman dilimleri pozitif bir durumda şu an. Ama genel anlamda piyasa durumu şu an Chiliz açısından konuşuyorum, düşüş aşamasında. Volatilite yüzde kırk beş, çok arada, hatta negatife biraz daha yakın bir senaryoda şu an. Kurumsal aktivite zaten yok. Alış satış hacim oranı da altmış beşe otuz beş. O kadar iyi ve kötü, e, veriler var ki şu an Chiliz'de. Ne yukarı doğru gidecek diyebilirim size, ne düşecek. Bu yüzden çok arada bir noktadayız şu an. Chiliz bu piyasada işlem açmak için çok doğru bir durumda değil. Benden işlem bekliyordunuz biliyorum çünkü daha önceki videolarımda bunu söylüyorum ama gerçekten şu an bu çok mantıklı bir senaryo değil yani. Belki kırk yetmiş denenir, oradan bir negatif yönlü, short yönlü bir işlem açılır ama şu an gerçekten Chiliz uzak durması gereken, uzak durulması gereken bir birim açıkçası. Çünkü yani hacme baktığınızda da ölü. O yüzden bir hareket tahmin, tahmin etmek şu an gerçekten çok zor değerli izleyenler. Chiliz hakkında söyleyeceklerim maalesef bugünlük bu kadar. Şimdi gelelim X R P'ye. Özellikle Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar civarlarına doğru çıkmasıyla beraber X R P gerçekten şahlandı. Bitcoin'i çok güzel ayak uydurdu ki zaten ya çok sevdiğimiz, çok düşük otuz sentlerden beri topladığımız bir birim. Yani benim kanalımda şu an beş yüz altmış beş tane video var. Geçmiş Chiliz X R P videolarına baktığınızda otuz sentten alın diye yalvardığımı göreceksiniz zaten. Bu nedenle şu an çok ciddi, yani yüzde bine yakın kârdayız. on kat kârdayız yani. O yüzden artık bizi takip edenler, uzun zamandır takip edenler için söyleyeceğim bu cümleyi. iki doksana mı düşmüş, iki kırka mı düşmüş, üç buçuğa mı çıkmış? Çok önemi yok. Bu anın sonuna kadar bekleyebiliriz. Her türlü kârdayız zaten. Ama genel anlamda bir X R P analizi tabii ki yapacağız. Anlık olarak iki doksan civarlarında, hemen önümüzde iki doksan ve üç civarlarında bir adet direnç alanı var. Açıkçası yine Bitcoin'in hareketine bağlı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden zaten bu videonun başında Bitcoin analizi yaptım size. Bitcoin'in yapacağı harekete entegre edecek kendisini X R P'de ve bence bu düşüş yönlü olacak. Ve genel anlamda özellikle şuradaki iki üç testin sonucundan sonra düşüş hacimleri biraz daha kuvvetli hale geldi X R P'de. Yine bence short yönlü işlem açmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. iki altmış beş negatif senaryoda çok mantıklı ve rasyonel bir hedef olacaktır. Hemen hemen yüzde sekizlik, yüzde sekiz buçukluk bir düşüşe tekabül ediyor. Eğer scalp yapacaksanız da iki seksen bir yine negatif senaryoda güzel bir hedef olacaktır diye düşünüyorum değerli izleyenler.
iki altmış beş kırılırsa artık iki buçuk civarlarına doğru düşüş ihtimali söz konusu. Sonra iki otuz altı vesaire ama iki buçuk kırılımıyla beraber minimal toplamalara geçebilirsiniz. Eğer X R P almak istiyorsanız, ama çok da mantıklı değil bu fiyatlardan almak. Yalan olmasın. Çok daha değerlenmemiş, çok daha güzel karlar verilebilecek birimler var. Eğer güvenli liman istiyorsanız X R P'yi düşünebilirsiniz. Yani hareketlerini öngörebilmek istiyorum diyorsanız X R P mantıklı bir karar. Ama hani riskli sektördeyiz açıkçası. Biraz daha risk alıp daha güzel birimlere, daha fazla kar verebilecek birimlere giriş yapabilirsiniz. Bence daha doğru olacaktır. Yani yeni alım için kaldıraç dışında spot anlamdan bahsediyorum. X R P çok da mantıklı bir tercih değil. Chiliz bu arada hiç değil. Onu da söyleyeyim. Yani Chiliz uzak durulması gereken bir birim. Onu da şimdi burada söylemiş olayım sizlere. Ee, burada bir düşüş trendimiz vardı. Zaten aşılım ile güzel bir yükseliş oldu. Buradan itibaren Ocak'tan beri oluşan bir düşüş trendiyle beraber tekrardan üç dolar ve yukarı doğru hedefine, daha doğrusu all time high noktasına gelmek istedi. İyi bir durumdayız yani. Verilerine bakacak olursak zaten çok net bir şekilde söyleyebiliriz. bir saat, iki, iki saatlik, sekiz ve on iki saatlik zaman diliminde durum pozitif. Piyasa durumu çok net yükseliş. Volatilite yüzde elli dört, eş işte ortalama diyebiliriz. Kurumsal aktivite aktif değil. En güzel kısmı burası. Buradaki hareket kurumsal aktiviteler aktif değilken yapıldı. Yani olabildiğince doğal, olabildiğince teknik analize yatkın, hacimli, volatiliteli ve momentumlu bir yükselişti bu. En sevdiğim yükseliş. Sınırsız para kazanabilirsiniz böyle yükselişlerden. Yani bakıyorsunuz birim yükseliş aşaması içinde veya çok ciddi bir düşüş aşaması içinde. Bakıyorsunuz kurumsal aktivite aktif değil. Evet abi, bu birim teknik analize uygun gidiyor diyebilirsiniz. yüzde yüz tabii ki değil. Kripto para sektöründeyiz ama teknik bize bunu söylüyor. Bu indikatör bize bunu söylüyor. Yıllardır geliştirdiğimiz, yıllardır üzerine çalışmalar yaptığımız, test yaptığımız dört beş tane satışta olan indikatörümüzden bir tanesi bu. Güveniyoruz yani ister istemez kendi işlemlerimize tabii ki dahil ediyoruz. O yüzden genel anlamda yükselişin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu da şu anlama geliyor. Eğer buradaki direnç noktası, yani iki doksan ve üç arasındaki direnç alanı aşılırsa çok daha büyük, çok daha ciddi ve rasyonel, e, yükselişler gelebilir. Ama dediğim gibi az önce maalesef yönün biraz daha negatif olacağını düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'den dolayı. X R P çok güzel bir senaryoda olsa, çok güzel bir durumda da olsa Bitcoin'in düşme ihtimaline ben bir tık daha öncelik verdiğim için Ee, X R P'nin de ona ayak uyduracağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi yüzde yüz olacak bir şey yok. Mutlaka kendi yatırımınızı, kendi analiz ve araştırmanızın sonucunda yapın. Ama benim beklentim çok büyük yükseliş olmadan önce ona göre daha ciddi bir düşüş olacağını, olacağı yönünde. Bugünlük de zaten bu birimler hakkında söyleyeceklerim bu kadar değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmındaki Telegram linkine katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, görüşmek üzere.